Merhaba. Beni tanıyanlarınız bilir. Yıllardır müzikle anlattım. Kitaplarla aktardım. Çevirdim, yazdım, söyledim. Ve artık hepsi bir araya geliyor. Çünkü ben sadece içerik üretmiyorum. Bir çağrıyı taşıyorum. Görünmezliğim bir uzaklık değildi. Uzun, çok uzun bir hazırlıktı. Doğu ve batı arasında, zihin ve kalp arasında, unutmakla hatırlamak arasında bir köprü arıyordum. Ve şimdi o köprüden geçme zamanı. Bu ses artık kelimelerle değil, bir ezgiyle, bir cümleyle, bir sessizlikle ve bazen sadece bir bakışla konuşuyor. Çünkü artık dünya hazır. Çünkü ben de hazırım. Bu bir hatırlayış yolculuğu. Kendim için değil, bizim için anlatıyorum. Ve sen kendine uyanmak istiyorsan Beyaz Kaplan'ı takip et.